Herkese iyi akşamlar. <laughs> Vallahi yorulmuş hissediyorum kendimi. Yine bir heyecan kasırgasından, sinir harbinden <laughs> çıktık. Yani şu maçın şu hale gelmesi inanılır gibi değil. Yani bu maçın bu hale gelmesinin büyük resimdeki sebebi ileri uçtaki oyunculardaki kalite eksikliği. Bu maç özelinde bakarsak da Valencia'nın o ilk yarıda Batshuayi'yi çıkarmak yerine kaleciyi geçmeye çalışması. Orada Batshuayi'yi çıkarsa Batshuayi boş kaleye yuvarlayacak. 1-0 öne geçeceğiz. Zaten bir şey oynamıyor Ümraniye. Büyük ihtimalle maçı 2-0 bitireceğiz. İkinci yarıda 3'e 4'e gidecek ama Valencia orada hatalı bir seçim yaptı. Yani ilk yarının 0-0 bitmesi olacak gibi değil. Dediğim gibi o büyük resim bağlamında bakacaksak yani Fenerbahçe'nin bu işte senelerdir aradığı net işte Van Hooijdonk, işte bu 2000'li yılların ortasındaki o şampiyonluklarda Daum'un olduğu dönemde işte Van Hooijdonk'un direkt şampiyon yapan forvet, onu bir türlü yakalayamamamız. Yani onun performansına daha sonra yaklaşanlar oldu ama o seviyede bir tane oyuncuyu almamış olmak. Kanatlarda işte bitirici, yani asist ve gol sayısında yüksek, kötü oynarken de sana maç kazandıracak oyuncu eksikliği. Yani kanatlarda ve forvetteki kalite eksikliğinden kaynaklı durumu bu maç bağlamında yaşadık. Çünkü bu kadar topa hakim olup, bu kadar tek taraflı oynayıp, bu kadar fazla pas yapıp gol üretememenin başka açıklaması yok. Tabii orta sahadaki oyuncuların form düşüklüğü, özellikle Crespo. Hoca iyi yaptı. Yani Crespo ve Salah'ın form düşüklüğü içerisinde olduğunu düşünüyorum. Salah'ı da dinlenmesi lazım. Luan Peres hazır sakatlıktan çıkmışken yavaş yavaş Salah'ın yerine Luan Peres'i. Yani benim doğrusunu söylemek gerekirse, yani Serdar Aziz'de bilmediğimiz bir durum yoksa Serdar Aziz ve Luan Peres ideal ikilim defansta, bunu söyleyeyim. Bu arada önemli olan önemli bir nokta var. Geçen hafta onun üzerinde duracaktım. Bu hafta söyleyeyim. Yani hem sağlaması da oldu bu maçta. Fenerbahçe'nin oyun sistemi değişti. Yani bir 10 metre kadar biraz daha geri kuruyoruz. Artık o kadar ileride değil defansımız. Önde basma ve defansı ileri kurma konusunda biraz daha muhafazakar bir oyun oynuyoruz diyebilirim. O yüzden yani top bizde oluyor. Antep maçı da öyle geçti. Bu maç da öyle geçti. Ama o işte pres yapıp rakibi tek ayak üzerinde hazırlıksız yakaladığındaki net pozisyonları bulamadığın için Biraz da demin söylemiş olduğum gibi ileri uçtaki oyuncunun kalite eksikten maçların böyle biraz kısır geçiyor. Yani o sezon başındaki 4-5'li şeylerin skorlanamamasının sebebi Fenerbahçe'nin oyun değişiminde birazcık farklılaşma olması da biraz daha muhafazakar bir oyuna geçtik. Yani önde pres konusunda ve defans önde konma konusunda farklılık var. Bunu söyleyeyim. Bu oyun değişikliği ne sebep olan faktörün yani halbuki oyuncuyu yani oyunumuzu değiştirmek yerine sezon başında stoper hamlemiz doğru olsaydı, yani Gustavo yerine Kim Min-jae'den sonra daha iyi bir stoper alsaydık çok daha puanımız fazla vardı bugün. Bu sistemden yani daha önde pres yapan, defansı daha çok ileri çıkaran, tek hat oynayan bu cüretkar futboldan da geri adım atmak zorunda kalmazdık. Antalyaspor maçı, Galatasaray maçında rakibin kolay bir şekilde defansın arkasına inmesinden sonra dediğim gibi biraz daha muhafazakar bir şeye geçtik. Yani topa daha çok sahip olduğumuz, defansı biraz daha geriye kurduğumuz, ileride baskının biraz daha azaldığı bir tık dediğim gibi biraz daha muhafazakar bir oyuna geçtik. Stoper tercihimiz doğru olsaydı buna geçmek zorunda kalmazdık. Yani ben stoper ve forveti çok önemsiyorum. Yani stoper kaliten ve forvet kaliten. Tabii yani büyük takımın bütün işte mevki, kaleciden tut bütün mevkilere kadar önemli ama ben stoper ve forvet en fazla paranın yatırılması gereken yerlerin başına geldiğini düşünüyorum. Zaten dikkat ederseniz bu Fenerbahçe'nin şampiyonlukta hep tandemleri hatırlarız. İşte Lugano, Edu, Lugano, Luciano, işte Uche Hök, Egemen Yobo filan böyle işte o uyumlu ikilileri hep şampiyonluklarda hatırlarız zaten. Stoper konusu da çok fazla gündeme gelmemesine rağmen şey değil. Yani çok önemsiz değil, önemli bir konu. Samet'in Serdar'dan çok fazla farkı yok. Bir takım işte özgüvenli filan ama Fenerbahçe mevkisi için yani çok da bir kalite getirdiğini söyleyemem. Eldeki stoperlere bakarsak Serdar'la sağ stoperde Serdar'la Samet'in birbirinden farkı yok. Luan'la Sezai arasında büyük fark yok. Luan biraz önde. Serdar da bir tık önde. O yüzden her şey normal olduğunda Serdar'la Luan Peres tercih ederim stoperde. Crespo düşüşte. Orada Zajc'ı devam kullanmamız lazım. Girdikten sonra katkı verdi. O bir tane hele ceza sahasının içinde dönüp vurdu defanstan, yani köşeye takıyordu. Geçen sene ona benzer bir golü de var. Olmadı. Ya bunun dışında yani hakemlerin bu Galatasaray'ın çıkışından sonraki tavırlarına dikkat edin. Yani Fenerbahçe maçlarında çok Şeyler yani zaten hep Fenerbahçe'ye karşı tutumları vardı ama özellikle ondan sonra mesela işte o peş peşe Luan Peres Batshuayi ile Pedro'nun atılması, ikisi de doğru kart değil. Yani bir tanesi hiç değil, diğeri de değil. Yani Pedro'nunki de değil. Ondan sonra çok kolay bize kartlar çıkartıp rakiplerin sertliklerine musamma göstermeleri. Bugün yani gol öncesinde top rakipten çıkıyor. Valencia ile rakip oyuncu ondan sonra dönüyor. Maç orada işte 1-1'e geliyor. Gol atıyoruz. Offside'le alakalı yok. Çıplak bile gözle bile fark edilir. Yardımcı hakem offside bayrağı kaldırıyor. Rakibin atmış olduğu işte 2-2'ye gelen golden çok net bir şekilde adam şeyin formasına yapışıyor. Çok bariz faul yani. Buna rağmen devam ettiriyor. İşte VAR'dan dönüyor falan. Yani hakemlerin Fenerbahçe lehine karar vermemek gibi bir şeyi var. Dediğim gibi o Galatasaray'ın çıkışından sonra bu Batshuayi'nin atılması, peşinden Pedro'nun atılmasıyla başlayan süreç, ikili mücadeleleri hep Fenerbahçe'nin aleyhine yorumlaması hakemlerin. Yani bilmiyorum ki ben şey demiştim sanırım daha az yıpranırdık onu yapmış olduk. 3 Temmuz sürecinden sonra bu işte Fenerbahçe'yi ligden çekip Azerbaycan'da veya Almanya'da fark etmez. Ama sanırım herhalde Almanya'da olması daha mantıklı orada işte gurbetçiler orada kurmak. Bu öfke ikliminden Fenerbahçe'yi uzaklaştırmak, Fenerbahçe'nin kıymetini birilerinin bilmesini sağlamak sosyolojik anlamda. Hem Fenerbahçe bu öfke bataklıktan kurtarmak açısından birkaç tane böyle bir şey tavır almak makul olabilirdi. Yani yorulduk ya, ne anlatalım ki biz Fenerbahçe taraftarı neler neler yaşadık hala da işte gerek önüne her mikrofon oturduğunda siyasi parti temsilcilerin malum, ondan sonra onların uzantısı olan belediye takımlarının vesaire tavırları, yani yorulduk artık. Hani bunu bahsetmek de lanet olsun. Bir videoda şey demiştim. Fenerbahçe Türkiye içerisinde başarılı olmayı kafasına çok fazla takmasın. Bu şartlarda bizim şampiyon olmamız kolay değil. Bizim görmediğimiz yerde neler oluyor Allah bilir. Avrupa'da başarılı olsun. Her sene Avrupa'ya katılsın. İkinci olsun. Avrupa'ya gitsin. Orada işte çeyrek finalde, yarı finallere çıksın. İşte böyle Szalai gibi, işte Crespo gibi, Zayt gibi, işte Arda gibi belli o işte kabiliyetli, işte geçen sene Kim Min-jae gibi oyuncuları alsın, bunları satsın, para kazansın, buradan borcunu düşsün, buradan özgüven devşirsin. Zaten ülkede sağlıklı bir noktaya gidecektir. Kültürel evrim diye bir şey var filan demiştim. Velhasıl bunlara girmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Son kez giriyorum. Yani bu Avrupa Kupa maçlarını çok daha fazla bekliyorum. Bu yani Fenerbahçe futbolcuların bu ikili mücadelelerini de etkiliyor yani bu hakemlerin çok kolay Fenerbahçe'ye kart gösterme şeyi tercihindeki durumu vesaire. Yani Ama Fenerbahçeli futbolcular da nasıl davranacağını da bilmeliler. Mesela bugün maçın sonunda Zayt niye o faul yapıyorsun? Adamın aramış olduğu şey. Adam 10 kişi zaten. Adamın paslaşarak gelip sana gol atma ihtimali yok. Ya defans arkasından sarkacak ya top şişirecek. Bunu da yapmayacaksın yani. Bunu da becereceksin yani. Bu arada bu kadar sinir harbinden sonra lineer bir kompozisyon içerisinde konuyu ele almak kolay değil. Son olarak onu unutmayayım söyleyeyim. Kesinlikle sol bek almamız lazım. Yani iyi bir sol bek muhakkak mı ama muhakkak almamız lazım. Ferdi'yi sağ bekten başka bir yerde kullanmayalım. Sol bekte de Ferdi kadar forvete hücuma katkı verecek bir oyuncunun olması çok rahatlatır bizi. Yani çünkü dediğim gibi biraz daha muhafazakar bir oyuncu oynayacaksak önde pres biraz Dünya Kupası'ndan önceki futbolumuza göre az olacaksa, defansı biraz daha geri kuracaksak bu işte beklerin hücuma katkısı önemli olacağını da düşünürsek stoper transferi önemli olacak. Son tahlilde Galatasaray'la yarışıyoruz gibi gözüküyor ama Beşiktaş ile Trabzonspor'da sonuçta bu yarışın içerisinde olacaklarmış gibi, özellikle Beşiktaş gözüküyor. Son tahlilde oyun gücü olarak Fenerbahçe'nin önde kimse yok. Galatasaray kesinlikle bizden oyun gücü falan olarak önde değil. Sadece işte o Icardi Antalya maçında topu kafayla vurduğu yer. Yani kalite, bir tık kalite farkı var. İşte bu kalite farkını ufak işte farklılıklarla, işte Emre Mor'u biraz daha fazla kullanmak, Arda'yı kullanmakla, Zayt orta sahada kullanmakla falan kapatmak zorundayız. Bir de dediğim gibi bu oyun sistemi bağlamında bir tane hücuma katkı yapacak sol bek almalıyız. Böyle her türlü bu şekilde de olsa zorlansak da kazanmak kıymetli. Yani yine bu kazanma alışkanlığını sağlamak açısından umarım bugün oyun açısından da üretkenlik konusunda, topu biraz hızlı çevirme konusunda bir tık problem yaşarsa da sonuçta kötü oynadığımızı söyleyemeyiz. Ümraniye defans arkasına sarkıp zaten başka bir şey de söz konusu değil. Ölüm kalım maçı olarak görmüşlerdi. Çok sağlam defans yaptılar. Ama gücü belli. Tamamen Fenerbahçe'nin kontrolüne geçti. Yani dediğim gibi bu tip adam var. Sonuçta küme düşmeye de küme düşmeye oynuyorlar. Biraz da Fenerbahçe'ye işte herhalde başkanlarının faktörüyle daha da diğer maçlardan daha farklı. Bütün Nihat Kahveci de söylüyor ya işte herkes Fenerbahçe maçına biraz daha farklı bakıyor. O yüzden bunun da etkisiyle çok ne var ne yoklarını verdiler. Her şeye rağmen böyle bir maçı kazanmak kolay değil. Umarım artık böyle <laughs> ilk yarıda gol bulup ikinci yarı 3'e 4'e gittiğimiz maçlarda Kasımpaşa itibariyle başlarız.
Rahat galibiyetlerle görüşmek dileğiyle diyorum. İyi akşamlar, kendinize iyi bakın.